Curl yani Client URL, web sayfalarından bilgi almak, veri çekmek, bot yapmak için faydalandığımız bir kütüphanedir ve asıl görevi çeşitli protokoller arasında veri alışverişi yapmaktır. Curl, libcurl ve curl olmak üzere ikiye ayrılır. Libcurl, C, C++, Java ve C# gibi programlama dilleri için ara birim görevi görerek çeşitli protokollerden veri alışverişi sağlar. Curl ise az önceki söylemiş olduğum libcurl kütüphanesini kullanarak işletim sistemine ait terminal gibi bir komut yorumlayıcısından veri alışverişi yapılmasını sağlar. Curl kütüphanesi sayesinde herhangi bir web sitesinin bir sayfasını kendi sunucumuza çekip kaydedebilir, başka bir web sitesinde bulunan form elemanlarını taklit ederek veri gönderimi yapabiliriz. Çalışmaya başlamadan önce sunucumuzda bu kütüphanenin aktif olup olmadığını kontrol edelim. Bunun için index.php isimli bir dosya oluşturdum sunucumda ve içerisine if extension alt çizgi loaded ve parantezler açıyorum. İçerisine curl yazdım. Süslü parantezler içerisine echo curl aktif dedim. Else echo curl pasif dedim. Kaydediyorum ve tarayıcımı açacağım. Bakalım benim sunucumda curl eklentisi aktif mi pasif mi? Ekranda da gördüğünüz gibi curl aktif mesajı yayınlandı. Dolayısıyla benim sunucumda curl eklentisi aktifmiş. Eğer sunucumuzda curl aktif değilse sunucumuzun PHP ini dosyasını açıp extension eşittir curl ifadesinin başındaki noktalı virgülü kaldırmamız, sonrasında da PHP ini dosyasını kaydedip sunucuyu yeniden başlatmalıyız. Curl kullanımı toplam 4 aşamadan oluşmakta. Curl'ü başlatma, curl seçeneklerini tanımlama, curl çalıştırma ve curl kapatma. Dolar curl, curl değişkeni tanımlıyorum. Burada değişkene herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben curl ismini verdim. Ve curl alt çizgi init parantez içerisinde tırnaklar arasında da https google.com.tr yazdım. Şu anda curl init komutuyla curl'ü başlatmış olduk. Birinci adımımız tamam. Dolar sonuç eşittir curl alt çizgi exec ve parantez içerisinde dolar curl yazıyorum. Noktalı virgül koydum. Şimdi ise curl'ü çalıştırmış olduk ve içeriğinde sonuç isimli bir değişkene eklemiş olduk. Curl alt çizgi close ve parantez içerisinde de yine curl değişkenimi yazdım. Dolar curl. Burada az önceki bahsetmiş olduğum 4 adımın 3'ünü tamamlamış olduk. Önce curl'ü başlattım. Sonrasında curl'ü çalıştırdım ve işim bittiği için de artık curl'ü kapattım. Burada google.com.tr web sitesinin içeriğini çektim ve bunu da dolar sonuç isimli değişken içerisine koydum. Şimdi dilerseniz bunu ekrana yazdıralım. Echo dolar sonuç. Dosyamı kaydediyorum ve test etmek için tarayıcımı açıyorum.
Sayfamı yenilediğimde Google'ın içeriğini kendi web sayfama çekmiş oldum. Adres çubuğunda da gördüğünüz gibi benim web sayfamın adresi var. Ancak içerik Google'a ait bir içerik. Şimdi tekrar kodumuza geri dönelim. Bu örneği biraz daha geliştirerek curl seçeneklerini tanımlayabiliriz ve dördüncü aşamayı da tamamlamış oluruz bu sayede. Yine başlatma aşamamız bu şekilde olacak. Ama curl seçeneklerini ya da curl ayarlarını, curl'ün parametrelerini tanımlamak için yeni bir komut kullanacağız. O yüzden başlatmadan hemen sonra tanımlama yapacağım. Curl alt çizgi set opt ve parantez içerisine curl değişkenimi yazıyorum, virgül. İkinci bir parametre olarak neyi tanımladığımı söylüyorum. Curl opt alt çizgi url, tekrar virgül koydum ve üçüncü olarak da parametreyi tanımlayacağım. Burası URL tanımladığımız kısım. Yukarıdaki tanımladığım URL'yi alıyorum ve aşağıdaki tırnakların içerisine yapıştırıyorum. Curl opt URL, curl'ün çalıştırılacağı URL'yi tanımladığımız ayarımız. Ve bu sayede bir ayarı yapmış olduk. Yine aynı şekilde curl'ümüzü çalıştırdık, curl'ümüzü kapattık ve ekrana sonucu yazdırmış olduk. Kodumu kaydettim ve tarayıcımı açıyorum. Sayfayı yenilediğimde ekranda bir değişiklik olmadı. Bunun sebebi yine aynı URL'yi çalıştırmış olmam, ancak bu sefer curl opt URL parametresiyle birlikte çağırmış olmam. Tekrar koduma geri döndüm. Bu örnekte çektiğimiz verileri ekrana yazdırmak yerine bir dosya içerisine yazdırmak isteseydik şu şekilde bir kodlama yapmamız gerekiyordu. Yukarıda curl'ü başlatmadan önce bir dosya değişkeni tanımladım ve içerisinde fopen test.html olsun ismi. W yani yazma modunda açalım. Yine aynı şekilde curl'ümüzü başlattık. İçerisine bir web sayfasını çağırdık. Şimdi yeni bir ayar daha tanımlayacağız. Yine aynı şekilde curl alt çizgi set opt curl değişkenimi yazdım birinci parametreye. İkinci parametre curl opt alt çizgi file yani dosyaya yaz diyorum. Virgül. Üçüncü parametre değerimiz dolar dosya değişkeni. Noktalı virgül koydum. Yine aynı şekilde curl'ümü çalıştırdım. Ancak bu sefer bir değişken içerisine koymama gerek yok. Sadece curl exec yazmam yeterli. Kapatma işlemimi yaptım. Ancak dikkat ederseniz dosyayı kapatmadım. Dosyayı da unutmayalım kapatmayı. Fclose dolar dosya. Yani dosya değişkenimizi koydum. Kodumu kaydediyorum. Çalıştırma işlemi sonrasında Google.com.tr web sayfasını, az önce ekrana yazdırdığımız web sayfayı test.html diye kendi sunucumda bir dosya oluşturup onun içerisine yüklemesini söyledim. Dolayısıyla bir web sayfasını kendi sunucuma çekmiş olacağım. Tarayıcımı açıyorum.
Sayfamı yenilediğimde ekrana herhangi bir şey yazdırmadık. Çünkü biz yazdırmasını söylememiştik. Ama bakalım gerçekten bu dosyayı oluşturdu mu? Tarayıcımın adres çubuğuna test.html yazıyorum ve çalıştır dediğimde ekranda da gördüğünüz gibi Google'ın içeriği artık benim sunucumda test isimli bir dosyanın içerisinde. Bakalım bir de o dosyayı açalım. Tekrar kod ekranıma geri dönüyorum. Test.html isimli dosyamı açtığımda ekranda gördüğünüz gibi çeşitli kodlar mevcut. Bunlar az önceki açmış olduğumuz web sayfasına ait kodlardı. Curl oturumu çalıştığında veriyi ekrana çıktı olarak değil de bir değişkene veya dosyaya aktarmak istiyorsak yeni bir ayardan faydalanmamız lazım. Curl alt çizgi set opt $curl, ikinci parametrede curl opt alt çizgi return transfer virgül koydum ve değer olarak da 1 değerini verdim. Return transfer'e 1 değerini verirsek içeriği bir değişkene aktarmak istediğimizi söylüyoruz. 0 değerini verirsek veya bu komutu hiç kullanmazsak ekrana çıktı olarak göndermek istediğimizi söylüyoruz. Curl oturumunun çıktısında header bilgisinin görüntülenip görüntülenmeyeceğini de belirleyebiliriz. Bunun için yine aynı şekilde başka bir ayar tanımlaması yapacağım. Curl alt çizgi set opt dolar curl curl opt alt çizgi header ve değer olarak 1 veya 0 verebilirsiniz. Eğer 0 verirseniz başlık bilgilerinin görüntülenmesini istemediğini söylüyorsunuz. Eğer 1 verirseniz görüntülemek istediğinizi söylüyorsunuz. Bazen harici web sayfalarından bilgi çektiğimizde curl ile başlıkta da farklı karakterler ya da farklı içerikler bize gelebiliyor. O yüzden de sadece içerikle ilgili bir işimiz varsa 0 yazarak başlık bilgisini talep etmediğimizi söyleyebiliriz. Curl oturumunda gelen header içinde, yani burası 1 olduğu durumda, eğer bu header'ın içinde location'la bir adres yönlendirmesi varsa bu yönlendirmeye uyulup uyulmayacağını belirleyebiliyoruz. Örneğin curl alt çizgi set opt dolar curl virgül curl opt alt çizgi follow location, yani takip et veya etme. 1 dediğimizde takip et demiş oluyoruz. 0 dediğimizde takip etme demiş oluyoruz. Curl oturumunda açtığımız web sitesine bizi tanıtan bilgilerin gönderilmesini sağlayabiliriz. Bunun için curl alt çizgi set opt dolar curl virgül curl opt alt çizgi user agent ve virgül koyduktan sonra da göndereceğimiz bilgiyi yazabiliriz. Örneğin dilersek farklı bir bilgi yazabiliriz. Yani bilgilerimizin karşı tarafa ulaşmamasını istiyorsak, tarayıcı bilgilerimizin, cihaz bilgilerimizin karşı tarafa gitmemesini istiyorsak örneğin buraya Googlebot yazabiliriz.
Veya tırnaklar içerisinde spider yazabiliriz. Veya Mehmet yazabilirsiniz. Ama bilgilerinizin gitmesi gerektiği durumlar olabiliyor. Yani Spider, Google Bot ya da farklı bir isim gördüğü zaman karşı taraf size yanıt vermeyebiliyor. O tarz durumlar için de gerçek bilginizi göndermeniz gerekecektir. Bunun için şöyle yapabilirsiniz. Dolar alt çizgi server, yani server küresel değişkeninden faydalanacağız. Önceki derslerimizde anlattığımız gibi ve içerisinde http alt çizgi user alt çizgi agent'tan faydalanıyoruz. Curl işlemlerinin çalışmasına izin verilecek azami saniye sayısını belirleyebiliriz. Böylelikle karşı taraftan yanıt gelmiyorsa, karşı taraf dediğimiz buradaki URL'de yazdığımız kısım, buradan yanıt gelmiyorsa sistemimizin çökmesini veya yanıtsız kalmasını engelleyebiliriz. Bunun için bir süre tanımlaması koyacağız ve bu kadar saniye eğer karşı taraftan yanıt gelmezse veya işlem bu kadar saniyeden fazla sürerse iptal et demiş olacağız. Curl alt çizgi set opt ve ilk parametremiz her zamanki gibi curl değişkenimiz. Her ne isim verdiyseniz yukarıda ve curl opt alt çizgi timeout yani zaman aşımı virgül buraya saniye cinsinden yazıyoruz. Ben 10 saniye dedim. Siz dilediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz. Curl işlemlerinde bazı web siteleri özellikle belirli sayfalardan gelen istekleri kabul edip diğerlerini reddedebilir. Yani bir web sitesinin form gönderimi yapacaksınız. Ancak o web sitesi ayarlarında güvenlik için sadece benden gelen formları ya da benden gelen form verilerini kabul et derse o zaman bu curl'ümüz çalışmayacak demektir. Bunun için sunucuyu yanıltma yapabiliriz. Curl alt çizgi set opt dolar curl curl değişkenimizdi ve curl opt alt çizgi referer yani yönlendirici virgül http deyip karşı tarafın adresiyle aynı adresi yazabilirsiniz. Örneğin ben buraya google.com.tr diyorum. Yani burada Google'a diyorum ki ben senim aslında. Senden geliyorum. Yani bu verileri sana gönderiyorum, senden alıyorum demek istiyorum. Dolayısıyla beni yabancı sayma dedim. Buraya kadar anlattığım kısımlarda hep veri çekme işlemi yaptık. Curl ile sadece veri çekme değil, aynı zamanda veri gönderme işlemi de yapabiliriz. Curl'de toplamda 4 metot kullanılmakta. Get, post, put ve delete metotları. Get metodu hem veri çekme, ekranda da gördüğünüz gibi, hem de veri gönderme işlemlerinde. Post metodu veri gönderme işlemlerinde, put metodu dosya yükleme veya veri ekleme işlemlerinde, delete metodu ise dosya veya veri silme işlemlerinde kullanılıyor. Ekranda görmüş olduğunuz veri çekme örneğinde get metodunu kullanmış olduk. Eğer herhangi bir metot tanımlanmazsa varsayılan olarak get metodu kullanılır. Şimdi de get ve post metotlarını kullanarak veri gönderme işlemi yapalım.
Öncelikle bir adres belirleyelim. Mesela biz Google'a veri gönderelim. Dolar adres dedim. Eşittir ve tırnaklar arasında da Google'ın arama sonuçlarını görüntülediği adresi yazacağım. google.com.tr/search soru işareti q eşittir dedim ve buraya da örneğin Mehmet yazdım. Aşağıda da curl opt url parametresine adres değişkenini vereceğim. Buradaki adresi siliyorum ve dolar adres dedim. Şimdi şunu yapmış olduk. Curl'ün get metoduyla Google'a Mehmet kelimesini aratmış olacağız. Curl çalıştırma komutumu sonuç isimli bir değişkene atadım ve bunu da ekrana yazdıracağım ki sonuçları görebileyim. Echo dolar sonuç dedim. Tarayıcımı açıyorum test etmek için. Sayfamı yenilediğimde ekranda da gördüğünüz gibi Mehmet kelimesinin arama sonuçları gelmiş oldu. Ancak adres çubuğuna bakarsanız kendi web sayfam içerisinde. Tekrar geri geldim. Burada eğer adres çubuğuna boşluklar ve farklı karakterler kullanırsam nasıl bir arama yapacak ona bakalım. Ben Q eşittir Mehmet Selçuk Batal yazdım bu sefer ve tekrar tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yenilediğimde hata mesajı görüntülendi ama Google'dan geri geldi bu mesaj. Bunun sebebi URL'imizin yanlış bir şekilde gitmiş olması. O nedenle de şöyle bir PHP'nin önlemini alacağız. Ve burada diyeceğiz ki adresi, yani şuradaki adres değişkenini URL encode dedim. PHP'nin bir fonksiyonu ve içerisine dolar adres dedim. Yani URL encode dolar adres dedim. Adresi doğrudan göndermedim ve URL formatını çevirerek gönderdim. Şimdi ise buradaki verileri bir PHP dosyasına gönderelim. Bakalım nasıl bir yanıt alacağız. Adres kısmına http:/localhost diyorum ve kendi oluşturmuş olduğum bir dosyayı göndereceğim. Kontrol.php dosyası olsun. Soru işareti ad soyad ve içerisine de Mehmet dedim. Şimdi kontrol.php isminde bir dosya oluşturuyorum ve adres çubuğundan veri gönderimi yaptığım için kontrol PHP'de de adres çubuğundan veriyi almam lazım. Yani get metoduyla almam lazım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Alalım ve ekrana yazdıralım. Echo dolar alt çizgi get ve köşeli parantezler içerisinde değişkenimin ismi ad soyad'tı. Tırnaklar arasına ad soyad dedim. Curl ile kontrol.php isimli bir dosyaya get metodunu kullanarak ad soyad Mehmet isminde bir değer gönderdim. Test etmek için tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yenilediğimde az önceki göndermiş olduğum Mehmet isimli değerin ekrana yazdırmış olduğunu görüyoruz. Ancak bu defa bir PHP dosyasına get metodunu kullanarak bir değer göndermiş oldum. İsterseniz burada Mehmet Selçuk Batal yazayım ve tekrar çalıştıralım. Tarayıcımı açtım, sayfamı yeniliyorum ve gönderdiğim değeri kontrol PHP dosyası aracılığıyla ve curl'ü kullanarak yazdırmış oldum.
Şimdi ise post metodunu kullanarak bir veri gönderimi yapalım. Yine aynı şekilde kontrol.php dosyasına göndereceğim. Ama bu sefer adres çubuğundan gönderim yapmayacağım. O yüzden buradaki verileri siliyorum. Ve iki yeni ayar daha koyacağız. Curl alt çizgi set opt dolar curl curl opt alt çizgi post ve değer olarak da 1 verdim. Yani post metodunu kullan dedim. Şimdi isterseniz verilerimizi gönderelim. Curl alt çizgi set opt dolar curl curl opt alt çizgi post fields, yani göndereceğim değerler. Ve tırnaklar içerisinde de örneğin az öncekine benzer bir şey olsun. Ad eşittir Mehmet boşluk Selçuk ampersand koydum ve işareti ve soyad eşittir Batal. Yani iki değer göndermiş oldum. Ad ve soyad. Şimdi kontrol.php dosyamıza gelelim. Post metoduyla gönderdiğimiz için post metoduyla almam lazım. Ad gönderdim ve dolar alt çizgi post köşeli parantez çift tırnaklar içerisine bir de soyad göndermiştim. Onu da yine ekrana yazdırmış oldum. Dosyamı kaydediyorum ve test etmek için tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yeniliyorum ve şimdi de post metoduyla kontrol.php isimli dosyama iki tane veri göndermiştim. Biri ad, diğeri soyad ve ikisini de ekrana yazdırmış oldum. Burada curl ile kendinize ait bir harici sayfaya, başka bir sayfaya veya başka bir web sitesine veri gönderimi yapabilirsiniz ve az önceki anlatmış olduğum ayarları kullanarak ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Verileri gönderdikten sonra karşı taraftaki kendinize ait bir dosyaysa onun içerisinde bunları alıp istediğiniz herhangi bir işleme tabi tutabilirsiniz. Tıpkı Ajax'ta yaptığımız gibi örneğin veri tabanı bağlantısı yapıp veri tabanına kayıt ekleme ya da kayıt çekme işlemleri yapabilirsiniz. Kayıtları listeleme işlemleri yapabilirsiniz. Kontrol PHP dosyasının içerisinde herhangi bir işlemi yapabilirsiniz. Burada örneğin curl ile bir kullanıcı girişi de yapılabilir. Hem Ajax'ı hem curl'ü birlikte kullanarak hem sayfayı da yenilemeden üye giriş işlemi yapabilirsiniz. Veya dışarıdaki harici bir dosyayı, başkasına ait bir sayfayı veya başka bir dosyayı kendi sunucunuza çekebilirsiniz. Veya yine curl'ü kullanarak döviz kurlarını, altın, gümüş gibi fiyatları çekebiliyoruz. Yine curl'ü kullanarak nüfus ve vatandaşlık idaresine bağlanıp o TC kimlik numarası ve o ad soyadın doğru ve eşleşip eşleşmediğini kontrol ediyoruz.